Afiyet olsun Sinan. Musti. Sabah bakacağız bu işte. Eğim yaman beğim yaman. <laughs> Hadi rastgele.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
Mıs Mustafa. Yerim sana Mustafa değil.
Bir tane büyük ne yapar? Arabayı bıraktım.
Burada da takılıyorum. Takılmayan yer yok.
Ne bakayım ya? Daha da takılan makılan yırtılan olursa.
Al Ozan sana bir tane Willy Camaro.
Nerede kopardın abi?
Kopartmadım, sana getirdim. Al.
Ah canını yedi.
Av oduna takabiliyor musun bakalım abi? Ben yaparım. Silikon varsa silikon at Murat abi.
Silikon değil de ben şey atacağım. Vibrasyon atacağım, bakayım vurayım.
Ölçü mü?
Ee. Evet, bir de vibrasyon deneyelim bakalım. Vibrasyondan neler alacağız.
O yok abi.
Evet, yine bir misine aldım ama içinde şey yok.
Eh.
Malzeme yok.
O köşeye çok yükseldim Murat abi.
Umudumuz var.
Orası biraz derin gibi geliyor bana.
Ama bayağı da yol var oraya. Şuraya gitsek yine iyi.
Vallahi, vallahi bakalım işte. Biraz da orada deneyeceğiz. Şöyle bakayım nerede? Göster. Balıklar nerede? Göstermiyor.
Sen ondan balık bekliyorsun, o senden balık bekliyor. Oğlum, adam adam. Ha buraları deneyelim mi oğlum? Niye gidiyoruz ileri ya? Ha buraları atsak ya. Oraya gideriz. Rapaların ağzı gagası çamura batıyor.
İyi mi böyle?
İyi, herkese lazım bir tane pandora çanta böyle.
Arkadaş çantanın aparatını kullanıyor, takıyor, bir şeyler yapıyor.
Alacağız. Biraz para kazanalım, alacağız ondan bir tane. Herkese lazım.
Balık yapıştırmamız lazım ya.
Kanka o değil de burada çok yavru var aşırı. Burada yüzde yüz balık var bak, ben sana söyleyeyim.
Güzel doğru geldik daha sonra güzel bir oynak gördük. Yani balıklar kaçıyor.
Çok güzel yavru var. Bak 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 bak. Gördün mü?
Hadi oğlum be.
Bak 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 bak.
Arkadaşlar.
Şu an perch atsak var ya, perch alma olasılığın yüzde yüz, ben sana söyleyeyim.
İhtimalle perch o?
Perch de alıyor.
Arkadaşlar yavru balıklar çok fena kaçıyor. Büyük ihtimalle perch. Ne atayım? Büyük mü atayım sence?
Dene.
Hı?
Dene dene. Çok yavru var ya. Turnanın en çok sevdiği şey perch'te ikisini.
Ya nasıl bakıyor?
Şuraya bak ya, atlaya atlaya gidiyor hayvanlar.
Hay maşallah.
Dur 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 dur. Ah. <laughs> Sakin. Sakin koçum, sakin sakin sakin. Kalamayı yaktı la bu, ne yapıyor? Sakin.
Murat abi suyun üstüne zıplatma.
Sıplatmada da.
Geri çık abi, alırız.
Öyle yapacağım zaten.
Onun yetmiş santimi var. Ucundan da koyayım.
Tam da ucundan takılmış dedin ya.
Geri git abi, geri.
Dur oğlum dur.
Çok kötü takılmış abi.
Ben alayım mı onu?
Git abi git.
Hay maşallah. Dur sakin. Yavrum benim ben.
Çıktı ya Murat abi. <laughs>
Ben sana dedim son dakika çıkacak diye. Güzel balık ama. Dit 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 dit. Ölçelim mi gel. Anam anam anam. Bismillah. Hadi bakalım.
Şampiyon sakin. Yaklaşık yetmiş yedi mi? Aynen.
yetmiş yedi.
yetmiş yedi. Güzel balık. Ne yapacağız şimdi bunu?
Salıyoruz.
Ee, biz de yakışanı yapacağız. Aa, aslanım be. Nasıl?
on numara.
Güzel değil mi?
Ben zaten çıkar çıkmaz yetmiş santim dedim o balığa.
Aynen maşallah. Dur oğlum. Dur yavrum dur, seni alacağım. Dur lan dur dur. Sakin. Hadi gel gidiyoruz. Hadi yavrum gel. Aydınlanırım. Evet dostlar. Güzel bir balık aldık. Yaklaşık yetmiş yedi santim. Çok da yakışıklı. Şimdi bunu ne yapacağız? Salacağız. Hadi bakayım koçum. Hadi yavrum güle güle. Güle gel. Bebeklerinle gel. Hava devam. Şimdi keyfim yerine geldi o zaman. Evet Sinan Bey. Bugünkü balıkla ilgili düşüncelerinizi alalım.
Hangi balık lan?
Bugün tutulan balıklarla ilgili.
Balık ben görmedim aga.
Görmedin değil mi?
Görmedim.
Niye görmedin? <laughs> He, tulum çizmeni giymezsen olacağı bu aslanım. Mermilerin hazır olacak, hazır.
Rastgele abi.
Eyvallah kardeşim.
Vereyim sana vizyon.
Geliyor gelmekte olan.
Balık o ya balık.
Geliyor gelmekte olan. Nasıl kafa vuruyor? Bak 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 bak. Hırçın erkek. Neredesin şekerim?
Dur ben çekeyim mi?
Dur bebeğim dur. Salacağım seni gel. Evet.
Evet bir tane Murat Başkan da yapıştırdı. Vibrasyonla. Güzel bir perch.
Ama Pandora büyükleri, Savaşır küçükleri seçiyor.
Karıştırma. <laughs>
<laughs> Olsun. Güzel boy, güle güle.
Yapıştırdı bak, görüyor musun? Pandora baba.
La iner inmez la, bu ne oğlum? Ananı.
Lay la la lay lay lay. <laughs>
Adam çek dur. Evet arkadaşlar, yanımda bir abi vardı, ona da tor verdim.
Evet.
Yapıştırdı.
Oo, getir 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 kanka, bu tarafa bu tarafa bu tarafa bu tarafa.
Evet, ona da yeşil gibi olan rengini vermiştim. Vallahi yapıştırdı.
Arkadaşlar Pandora affetmiyor.
Ne oluyor lan?
Res, resmen şov
Balık atlıyor.
Bak sana diyeyim.
yapıyor. Şov şov.
Tam turda.
Tamam, sıkıntı yok.
Ben yakalarım onu. Gel lan buraya. Gitti.
Sorun yok.
Neyse abi.
Şey, sistemi çözdük, yemi de çözdük. Problem yok.
Aynen öyle.
Ava devam.
Bir ben çözemedim.
Arkadaşlar e, bizim ekipten abi vardı. Beraber ava geldik. Ona da verdim bir tane tor. O da yapıştırdı.
Ben de atayım abi tor.
Ama seninkinin rengi kırmızı, benimki yeşil değil mi?
Hep.
Aha, benimkisi biraz daha koyu kahverengi.
Şş, gençler.
Ama sana bir şey diyeyim Murat. İndi ya. Bak.
He.
İndi. İlk turda aldı ha.
Şş, gel gel buraya.
Ne?
Gel gel.
Şey yaptım ki, şey sipariş verdim Murat abi. Orada da oraya da gelecek.
Ha.
Çantanın çantanın da şeyine koyduk da içinden geçtik de burada var birkaç tane ya.
Az verdim bilsem daha çok verdim. <laughs>
Al. Abiye de vereyim. Evet arkadaşlar. Herkese tor takıyoruz şu anda. Murat abi tor veriyorum. Pandora tor yedi santim silikon balık. Ee, güzel balık aldım ben. Abiye verdim, o da aldı. Şimdi Murat abi de takıyor. Abi senin isim neydi?
Ozan.
Ozan abi. Ozan abiye de veriyoruz şimdi bir tane. Ozan abiye de beyaz kafa vereceğim. Ben de beyaz kafayı aldım. Ozan abiye de Ozan abiye de mavi rengini veriyoruz arkadaşlar. Abi buyur. Rast gelsin.
Sağ olasın.
Evet. Nerede kalmıştık? Tanışıyorduk en son.
Hem at hem tanışalım.
Tanışalım mı?
Tabii boşta durma.
Ama bak ben az önceden beri bir şey anlatmaya çalışıyorum. Hep şey oluyor. Balık geliyor.
Gör. Evet Mustafa'cığım.
Evet abi.
Bugünkü balık günlüklerinden şöyle bir anlat bakalım.
Anlatayım. Şimdi turna ve perch avı olarak Murat abi bizi buraya getirdi. Ben onun misafiriyim şu anda. Buraya ilk defa geliyorum. Biraz turnaya baktık. Ee, ondan sonra ben o tarafları çok beğenmedim. Sığ geldi. Perch e, girdi, böyle balıkları falan kaçtığını gördük balıkların.
Yavru balıklar at zıplamaya başladı.
Yavru balıklar atladı. Perch olduğunu anladık. Ben dedim gidiyorum balığı bulmaya.
Evet.
<laughs> Kö şu köşeye gidelim dedim. Balık orada dedim.
Bak.
Sonra ben tek başıma geldim.
Sı sırrı da verdim bu arada.
Kamışını bir yatırsana abi.
Sonra ben geldim buraya tek başıma. Biraz denemeler yaptım. Ee, farklı yemler denedim. Bir tane jigle kaçırdım önce. Sonra bir daha jige vuruş aldım. Ama çok nazlıydı. Maket balık denedim küçük. Ona da vurmadı. Takip de yoktu. Dedim ki kıyıda yavru balıklar var. Dedim ben yavru balık atayım en iyisi. Yani yavru balık taklidi bir yem atayım dedim. Atar atmaz da sonuç aldım zaten. Sonra beşte altıydı yediydi derken balıklar çoğaldı. Sistem doğrulandı yani. Hem balığı bulduk hem balığın tepkisini çözdük. Ee, sonra
Bizim yetmiş yedi santimi görmedin ama.
onu görmedik, evet. Evet.
Sen pör, pörçeye gelince biz
Ben turnayı saldım ya. Bıraktım turnayı buraya gelince.
güzel balıktı o. Aldık.
Saldın mı sen de?
Saldım saldım. Ölçümünü yaptık. Videoladık. Güzel.
Çok güzel. Aslında on on beş dakikada bir şey değil de. Arka arkaya alınca şey yaptık. Aldım.
Evet. Evet.
Dur dur dur.
Oo, oo, oo.
Murat abi yapıştırdı.
Evet.
Pandora Thor.
Tor çalışıyor.
Çözdük abi.
Hem de tor seçiyor yani balığı.
Seçiyor.
Ufak tefek balıkları almıyor. Bak.
Boya bak maşallah.
Bak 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 bak.
Evet arkadaşlar, kahverengi ile yine bir balık daha geldi. Murat abi aldı. Güzel boy.
Aynen. Şunun güzelliğine bak ya.
Tebrik ederim Murat abi.
Oo. Herkese rastgele. Bu balığımızı da salıyoruz. Herkese rastgele. Hadi bakalım.
<laughs> Geri geldi.
Teşekkür etti bana.
Evet arkadaşlar, altıncı balığı salıyorum.
Hadi bakalım.
Evet, yakışıklı. Ben şuradan çekeyim seni şöyle. Balığımızı salıyoruz arkadaşlar. İyi misin bakalım? İyisin. Hem de çok iyisin. Ulan.
Hadi bakalım rastgele.
Oo, hey, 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 sakin. Aslan parçası sakin lan.
Oo, be, bence turna.
Bak.
Kesin turna.
Yok.
Kesin turna.
Alamayız abi.
Hocam gördüm ona şey.
Kafadan yakalanmış.
Kanka bu balığı kafadan yakalamayı nasıl becerdin? <laughs> Ağzı varken.
Her yerinden yakaladık zaten abi. Bundan da yakaladık değil mi abi?
Ya. Dur lan.
Sal bakayım enişte.
Böyle sanki sana.
Hadi güle güle güle.
Oğlum nereye gidiyorsun? Aşağı aşağı.
Bu yönünü şaşırdı ya.
Ha?
Biraz daha ağır bir yük yaptı.
Sinan Bey.
Buyur ya.
Bu perchlerin son durumu ne alemde? Niye tutup tutup salıyorsun bunları?
Valla yirmi... Ben mi saldım la?
Bunları tutup tutup niye salıyorsun?
Bak koca koca pörşü saldılar ya. üç kilo üç kilo pörşler.
Kamera, kamera.
Gel bakalım yaşlı kurt. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün güzel bir av yaptık. Bozan kardeşimizin misafiri olduk. Mustafa da benim misafirim oldu.
Aynen.
Sinan zaten buranın patronu oldu. Her hafta buralarda zaten. Evet arkadaşlar, Pandora'nın şöyle Thor muydu bu arkadaşımızın ismi?
Thor.
Thor'la çok güzel işler çıkardı Mustafa.
Evet.
Biz biraz turna peşine koştuk. O turnadan pes etti biraz. Thor'la güzel avlar yaptı. Hep de seçmece aldı. Biz de biraz vibrasyon takıldık. Bunda da aldık tabii ki. Bir tane de yetmiş yedi aldık. Güzel bir turna.
Bir tane de otuz kırk santim.
otuz, otuzun üstüydü o ya. Yine kırk santim, kırk kırk beşi vardı aynen.
kırk kırk beş.
Ozan aldı, onu da saldık. yetmiş yediyi de saldık. Evet Mustafa'cığım.
Bugün yakala bırak avı oldu abi.
Sen bayağı almışsın ama biz yokken.
Aldım ya. <laughs> altı yedi tane aldım abi totalde. Balığı bulduk. Güzel oldu. Yemini de keşfettik. Yediği yemi de bulduk.
Biz de yetiştik.
Ee, aynen.
Bir üç beşte biz aldık.
Siz de geldiniz. Siz de birkaç tane balık aldınız. İyi oldu.
Evet arkadaşlar, Mustafa'nın kanalında söylesin Mustafa size. Ona da abone olun bu arada.
Benim her yerde fişkolog diye ulaşabilirsiniz bana. Her yerden bulabilirsiniz.
Evet. Pandora Fişkolog.
Fişkolog.
Arkadaşlar hepinize bol şanslar. Biz güzel bir av yaptık. Size de iyi seyirler.
Herkese rastgele.
Sağlıcakla kalın. Oğlum el sallasana lan.
Rast gelsin. Salladım ya abi.